Arkadaşlar merhaba. Kamu mesajı videomuzla sizlerle birlikteyiz. Az önce yine uydunetle ilgili bir sıkıntı yaşadık. Maalesef bağlantımız kesildi. Henüz yok, gelmedi. Ee, ve e, çağrı merkezleri de meşgul, ulaşamıyoruz.
Trip atan kız arkadaş modundalar ya. Meşgule alıyorlar.
Meşgule vermiş yani, ben <laughs> neyse inanamıyorum ama e, düşündük taşındık, aslında biraz asap bozucu bir durum. E, topladık moralimizi topladık, ne yapabiliriz diye düşündük. Şöyle e, karar verdik. Biz bu The Last Guardian videosunu çekelim, kaydedelim. İnternetimiz gelir gelmez, gelirse, geleceğini varsayarak konuşuyorum yani, hemen kanala yükleyelim dedik.
İnşallah.
E, bunu Twitter'dan, Facebook'tan paylaştık ama bizi orada takip etmemiş olan arkadaşlar olabilir.
Hı hı.
Buradan da bir e, size duyuralım istedik. Dediğim gibi takip etmeyen arkadaşlar olabilir. Onlar için de bir kez daha hatırlatmış olalım. Twitter'da ve Facebook'ta Party Chat T V kullanıcı adlarıyla yer alıyoruz.
Evet.
E, böyle güncel efendim haberlerimizi, e, duyurularımızı, acil durumları falan oradan sizlere ulaştırıyoruz arkadaşlar.
Acil durumları. <chuckles>
Hem de irtibatta kalmış oluruz. Takip ederseniz süper olur diyelim. Görüşürüz.